Bugün yapay zekada devrim yaratan veri ve araçları A I uygulamalarıyla bağlamanın yepyeni bir yolunu konuşacağız. Bu teknoloji iki bin yirmi beş yılında A I otomasyonda altın standart olacak. Model Context Protocol, yani kısaca M C P. Ben Mert. Bu kanalda sizlere yapay zekanın en yeni trendlerini ve araçlarını öğretiyorum. Amacım yapay zekayı en basit şekilde anlatmak ve bu büyük dalgadan en iyi şekilde yararlanmanızı sağlamak. Hadi başlayalım. M C P, Model Context Protocol'ün kısaltmasıdır. Anthropic şirketi tarafından geliştirilen açık kaynaklı bir standarttır. Yapay zeka sistemlerinin farklı veri kaynakları ve araçlara kolayca bağlantı kurabilmesini sağlar. M C P'yi anlamak için şöyle düşünebilirsiniz. E, yurt dışına çıktığınızda farklı priz türleri vardır. Eğer doğru adaptör yoksa cihazlarınızı kullanamazsınız. İşte M C P bu adaptör gibi. Birçok veriyi ve aracı A I sistemlerine bağlarken her biri için ayrı bağlantılar yerine tek bir standart adaptör görevi görüyor. Böylece tek bir standart bağlantı ile her veriye ve araca erişebiliyorsunuz. A I agents, e, veri ve araçlarla konuşabilmeli, onlarla anlaşabilmeli ve kullanabilmeli. İşte M C P tam bunu sağlıyor. A I, A I ajanlarının, A I agentların farklı kaynaklara bağlanmasını kolaylaştırarak otomasyon süreçlerinizi daha etkili ve basit hale getiriyor. Bizim sistemlerimizde, daha önceki sistemlerde A I otomasyonu yaparken sürekli farklı A P I'ler için kod yazmaktan arada bıkıyoruz. İşte M C P'nin güzelliği burada. Her şeyi tek noktada birleştiriyor ve sizi bu karmaşadan kurtarıyor. N sekiz N'de M C P kullanarak H T T P request node'u gibi karmaşık bağlantılar yerine çok daha basit, otomatik ayarlanan bağlantılar kurabiliriz. Şimdi adım adım n sekiz N ortamımızda M C P kullanımını nasıl kurabileceğimizi birlikte görelim. Şimdi gördüğün gibi M C P Agent yine aynı normal bir A I Agent gibi gözüküyor ama farkını birazdan açıklayacağım. Nasıl kurabildiğini, neler yapabildiğini M C P ile mantığını basitçe, e, kavramını sağlayacağım. Ama önce Digital Academy'den bahsetmek istiyorum. Digital Academy'ye katıldığında böyle bir panelle karşılaşıyorsun. Eğer eğitim aldıysan burada tüm eğitimleri görebilirsin. Eğitim aldıysan eğitimlere giriyorsun. Eğitimlerde gördüğün gibi burada A I Agent ve otomasyon Mart eğitimi var. Başlangıç seviyesi, YouTube workflow'ları, canlı yayınlar, A I Agent'lar ve A I iş fikirleriyle ilgili birçok içeriği burada görebilirsin. Birlikte A I ile geliştiriyoruz. A I Agent'larla, A I otomasyonuyla, yapay zeka otomasyonuyla birlikte işler geliştiriyoruz ve bu projeden bütün topluluk faydalanıyor. Topluluk derken burada topluluk bölümümüz var. Herkesin gönderileri E, bütün yardım isteklerini burada görebilirsin. E, aynı zamanda bir yapay zeka asistanımız var. Yapay zeka asistan sana e, A I agent kurmanda, yapay zeka otomasyonu kurmanda yardım ediyor. E, bu şekilde sistemimiz e, geldiğinde hem buradan benimle mesajlaşabiliyorsun e, hem de e, diğer üyelerle mesajlaşıp birlikte çözüm geliştirebiliyorsun. Sıfırda olsan, yeni başlıyor da olsan, ileri seviyede uygulamalar da yapsan sana uygun içerikler var. Çok yoğun bir programla ilerliyoruz. Sürekli içerik ekliyoruz. Eğer bu alanda kendini geliştirmek istiyorsan aramıza katılabilirsin. Şimdi dönelim workflow'a. Burası M C P e, A I Agent'ı yapacağımız yer aslında. Ne yapmıştık? Bir videoda bir lokale nasıl kurabileceğini, Railway'e nasıl kurabileceğini bir lokal versiyonunu göstermiştim şimdi. Burada M C P'yi nasıl ekleyebilirsin, nasıl bu e, M C P agent'ı kullanabilirsin onu göstereceğim. İlk önce Settings'e gitmen gerekiyor buraya kurduğun yerde. Settings'e Community Nodes var. Burada Community Node olarak benim e, sistemi görebilirsin ama kaldırıyorum. Uninstall Package diyorum. Yükleyebileceğini göstermek için. Install Community Node dediğinde buraya bu Community Node'u yükleyebilirsin. Bu yüklemeye başlayacak ve otomatik olarak e, sistemine yüklenecek, merak etme. Yüklendi sisteme. Görebildiğin gibi bu şekilde. Ee, şimdi buraya geldiğinde M C P Tool'a geldiğinde artık bu M C P Tool var. Biz burada Brave Search kullanacağız. Ee, bu şekilde yapılanması. Bunu da nasıl yapabileceğini N P X yazacaksın. Argument'ta bunu yazacaksın. Gördüğün gibi Model Context Protocol Server Brave Search. Brave Search'e böyle gelebilirsin. A P I'ye tıkladığında aşağıdan burada. Şöyle Brave'in A P I'ine geleceksin. Buradan kopyaladığın A P I'yi gelip burada şu şekilde yazacaksın ama. Bir saniye sildik. Şuraya Brave Key yazdık. Buraya da copy demiştik. A P I bu eşittir işareti olmalı. Save'liyorsun. Bu şekilde buraya gelmiş oluyor aslında. Burada da aynı şekilde kullanacaksın. Yapılandırmasını anlatıyorum şimdi. Buraya bunu kurdum. Burada da execute var. Şimdi from A I dediğinde A I aslında hangi tool'u e, alacağına karar verecek. Burada Brave Search'ten belirli tool'ları alacağız. Sana göstereceğim nasıl çalıştığını ve A I hangi tool'u alacağına karar hangisini kullanacağına karar verecek. Ee, bu arada sana birkaç yer daha göstereyim. Bu modelleri nereden buluyorsun dersen burada GitHub'ın e, M C P node'ları var. Buradan bulabilirsin.
Aynı zamanda burada community node'lar var. Bu community node'larda bak binden fazla package var. Buradan package'ları bularak aslında kullanmaya başlayabilirsin e, sistemde. Şimdi gördüğün gibi çok çok farklı node'lar var. E, eskiden, şimdi farkını, M C P'nin farkını anlatayım sana. Ben bir istek yapmak için mesela diyelim ki e, herhangi bir tool burada yok. Burada olmayan bir tool'u kullanabilmek için her zaman H T T P request eklememiz gerekiyor. H T T P request'e bir description yazmamız gerekiyor. Bir U R L e, belirtmemiz gerekiyor. İşte ondan sonra header'ı body'ye ayrı ayrı yollayıp burada parametreleri belirtmemiz gerekiyor. Şimdi M C P'nin farkı bu. Bunların hiçbirine gerek kalmadan bu şekilde A I agent tool'ları alıp kullanabiliyor. Yani bu ileride her şey böyle olacak zaten. Buraya yavaş yavaş geçeceğiz. Bunları o yüzden öğrenmek daha daha custom çözümler, daha e, farklı çözümler yaratmanı sağlayabilir. Burada gördüğün gibi tool'ları alıyor. Burada da hangisini kullanacağına karar veriyor. Bunu ve farkı şu. Önemli olan kısım burada tool parameters var gördüğün gibi. Tool'un parametreleri. Biraz önce gösterdiğim H T T P request'te de parametreler var. Burada diyoruz ki let model define this parameter, yani A I karar veriyor ne olacağına, hangi parametreleri kullanacağını. O yüzden tamamen sistem, çalışma sistemi daha da değişmiş oluyor. Çok daha dinamik, çok daha farklı ve çok daha fazla tool kullanabilirsin. Çok daha fazla çözüm geliştirebilirsin bu şekilde. OpenAI Chat metodu kullanıyorum. İstediğini kullanabilirsin. Burası test amaçlı. Şimdi bir soru soralım nasıl çalıştığına dair. Bu arada bunu unutma, adresini vereyim. Burada bir sürü package var dediğim gibi. Burası GitHub kısmı. Şimdi gidelim bir soru soralım. Bu arada kamerada problem oldu. Çok pardon. Şimdi bir test edelim. Find me the best find me best bakeries in New York dedim mesela. Bunu dememin bir sebebi var. Şimdi nasıl çalıştığını göreceksin. İlk önce tool'ları alıyor buradan. Sonra bu tool'lardan kendi execute edecek. Ee, yani biz hiçbir parametre girmedik. Önemli olan nokta bu. Şu anda kullanıyor.
Sonuçlar geldi, bakalım nasıl. Gördüğün gibi Mayla Wah Bakery, Magnolia Bakery, Elbow Bread, Bread Bakery, Levain Bakery. Bunların hepsini getirdi. sekiz tane sonuç getirdi ama. Önemli olan bu tool'un nasıl çalıştığı çünkü eskiden hep dediğim gibi H T T P request ekliyorduk. H T T P request'ten bütün bu description'ı giriyorduk. Buradan metodu seçiyorduk. U R L'i belirliyorduk. Ondan sonra body'yi gönderiyorduk, header'ı gönderiyorduk. Parametreleri böyle belirliyorduk. Burada ise bakalım. İlk önce tool'ları çektik. Tool'lar neymiş? Buradan bulduğu tool'lar Brave Web Search, Brave Local Search. Ve bunların description'ı var. Yani tool'un ne olduğunu anlatıyor. Geldik buraya. Şimdi gördüğün gibi set automatically execute tool and bu kısımda e, tool'u otomatik olarak kullanmıyor. Bu kısımda tool'u aslında, pardon, otomatik olarak kullanıyor. Yani A I hangi tool'u kullanacağına karar veriyor. Böyle görebilirsin. Ve en önemlisi tool parameter kısmı. Normalde parametre girecekken biz o hele H T T P request'i yapsak burada A I kendi parametreleri kendi giriyor. Senin ne istediğine bağlı olarak buna karar veriyor ve giriyor. O yüzden A I Agent'ın ve otomasyonun geleceği burada diyebiliriz. Çünkü çok daha farklı çalışıyor ve sonucu da burada görebilirsin. Çalışma sistemi tam olarak bu şekilde. Yani gördüğün gibi aynı şemamız var. Bu şekilde geliyor sonuçlarımız ama bir H T T P request yapmak zorunda kalmadık. Şimdi gidelim bir de test edelim. Şimdi gör tam olarak ne yaptığını istiyorum. Kısa bir video olacak. Önemli olan M C P'nin mantığını anlaman, nasıl çalıştığını görmen. Ee, deneyebilirsin. Gösterdiğim library'den çok daha fazlasını alabilirsin. Bak şimdi. Buradan yine Brave Web Search, Brave Local Search geldi tool olarak. Şimdi buraya bak. Baktığında göreceksin ki şemamız bu şekilde. Burada bir A I agent yok. Bunu test etmek için koyuyorum. Query de bu şekilde. What is A I diye buraya sabit koydum ama bunu sabit olmayacak. Normalde A I agent query alıyor bizim isteğimize göre ama web search, local search gördüğün gibi bu şekilde alabiliyoruz. Bunların hiçbirini yapmamıza gerek yok çünkü A I agent M C P'leri kullanabiliyor. Yani bu yeni bir sistem ve bu sistemde aslında eee, çok daha otomatik olacak işler. Bu yüzden çok daha fazla Şey yapacağız. Tabii başlangıçta hatalar olacaktır. Bu sistemin gerçekten projelerde kullanılması zaman alacak ama yine de şimdiden öğrenmen, deneyimlemen faydana olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Ama şöyle de bir durum var. Bunu bağlamak için bir şey daha yapman gerekiyor. Gidelim Railway'e. Burada. Burada da variable'lar var. Buradan ekleyebilirsin bu arada. Buraya iki şey eklemen gerekiyor ki M C P tool'larını çalıştırabil, izin var. Aslında Docker'ına ekliyorsun bunu. Ee, da, yani lokalde de Docker'a ekleyerek, herhangi bir ortamda da Docker'a ekleyerek bu izni verebilirsin. Variable name n eight n uh, community package allow tool usage. Buraya da true ve bunu eklemen gerekiyor Docker'ına. Buna kendi lokalde de eşittir yaparak ekleyebilirsin. Bu şekilde. Ben de burada var, tekrar eklemeyeyim diye şey yapmıyorum. Bunu eklemezsen e, bu tool'ları kullanamaz, hata alırsın. Bunu eklemen önemli. Bu çözümleri kullanmak, daha gelişmiş versiyonlarını test etmek ve A I Agent ve yapay zeka otomasyonlarına para kazanmak ya da işini geliştirmek istiyorsan Digital Academy'ye katılabilirsin. Linki açıklamaya bıraktım. Videoyu beğendiysen beğene basabilirsin ve daha fazla bu tarz video için kanalı takip edebilirsin. Görüşmek üzere.